Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Bir ay aradan sonra kar yağışı tekrar e, memleketimize geldi, Karabük'e. E, güneşi falan bekliyoruz aslında biz. Hani sonuçta Mart ayındayız. Bahar gelmiyor ama Karabük'e. E, kar yağıyor ama bu da mutluluk verici bir şey, güzel bir şey. Beyaz etkisini gösteriyor. Çevre daha çok sulanacak. Kar çünkü su verir topraklara. Ama tabii güneş de gelirse eğer ısınırız. Donuyoruz aslında. Ama e, mesela bugünkü hava durumunu değerlendirecek olursak hava o kadar da soğuk değil. Bugün bir ılık bir hava var. Bence karın mutluluğu bu.
Ankara'dan geldim buraya. Ee, Ankara'da pek kar yok ama e, Karabük'te de yoktu aslında sabahtan. Şu an bayağı bastırdı. Çok güzel görüntüler oluyor Hürriyet Cad- Cumhuriyet Caddesi'nde. Güzel yani, içimizi ısıtan bir soğuk var şu anda burada. Boğaz yolu.